Kenan, Nazlı'nın kılına bile dokunurlarsa onların canını alırım, canını alırım!
Abi sakin ol. Her şeyi halledeceğiz abi.
Düşünmem lazım. Düşünmem lazım.
Benim yüzümden oldu. Bu ihale işine girmeden önce daha fazla araştırmam gerekiyordu.
Evet, bence de. Sana güvendik. Arazide hiçbir sorun yok dedin.
Başlangıçta yoktu.
Varmış ama.
Ben böyle bir şey düşünemedim. Daha önce hiç başıma gelmedi ki.
Ha sen özür dileyince Nazlı geri geliyor zaten değil mi? Ya Nazlı'nın nasıl olduğuna dair bir fikrimiz yok. Sen kalkmış bir de özür diliyorsun utanmadan.
Polise gidelim.
Polise mi?
Evet.
Sen adamın ne dediğini duymadın mı? Polise gidersek Nazlı'yı öldürecek.
İkiniz de dışarı çıkın. Düşünmem gerekiyor. Hemen!